And I've been thinking about it. Everything getting so shrouded. And I've been thinking about it. Everything getting so shrouded.
Our suitcases are so cool. Did you receive this as a birthday gift? From
Eric.
Eric? Wow. And we're about to take off in 2 hours.
But I don't know anything about the trip. What you have planned.
Yeah, it's a surprise birthday trip, so many very nice Airbnbs.
It looks
Our Uber's here. Very, very nice Airbnbs, guys. Every 2 days we change Airbnbs. Hi.
Just let a man breathe and just hush so my mind could just see, so my mind don't erupt.
Okay, continue. Active US duty, no. Mesela Trump bir kere söylemişti zaten. Amerika'nın havalimanlarımıza bakın, rezalet yani. Buraya başkanlar gelince gerçekten rezalet havalimanı olduğunu görüyorlar. Hiçbir şekilde önem verilmiyor havalimanlarına diye. Çok doğru bir olay yani. You good? You got it? It's the most terrible system that I've seen.
Yeah,
I was just talking about that.
I know.
You getting coffee?
Yeah, I got coffee.
And this is bagels?
Bagel.
Nice. I'm gonna use the bathroom and come back.
Okay, can you also buy a water?
Yani dediğim gibi arkadaşlar, gerçekten havalimanı çok sıkıntılı bir şey burada ya. Çok pis.
My tears went silent. If this is war, I don't think I can fight it. Had to let you go, let it flow, cry.
Arkadaşlar, hayatımda gördüğüm en kötü sistem. Hiçbir havalimanında bu kadar kötü bir sistem görmedim daha önce. Amerika, Miami, Amerika'nın gerçi bütün havalimanlarında rezalet bir sistem var genelde. Gerçekten yani adama burada böyle cinnet geçirtiyorlar. O yüzden işte ne yapacağım? American Express'in Platinum kartı var. Ondan alacağım. Onu alınca da bu tarz şeylere gerek kalmayacak bu tarz yerlerde beklemeye. Şimdi tuvaletten çıktım arkadaşlar. Gerçekten böyle 1970'ten kalma iğrenç bir tuvaletti. Su alacağız. Hazır mıyız bir suya 7-8 dolar ödemeye? Hazır mısın?
Aşkım hazırım.
Aşkım benim. Bu ne? Cappuccino.
Cappuccino.
Süpersin ya. I thought you bought me Americano.
Ve
I don't like Americano anymore.
yok.
İki bagel mı aldın? Ya aşkım, sen dünyanın en tatlı prensesi misin sen? İki tane bagel aldın ha?
Evet.
Süpersin. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Nereye gidiyoruz aşkım tekrar?
Cancun, Mexico, Mexico.
Sonra Mexico. Sonra Tulum.
Sonra Tulum.
Evet. Ha.
Aşkım, how's your Spanish?
Mi español es muy bueno. ¿Y tú? Yo estudio por la semana.
Yeah. Yeah. Oh, <laughs> <laughs>
<laughs>
Bueno, pequeño.
Poquito, poquito.
Poquito.
<laughs> Pequeño.
Pequeño, poquito. Whatever.
Almost the same. What do you think about this airport compared to like Istanbul Airport or Ankara Airport?
Istanbul, Ankara, way better. This is like shit. Look at this.
Yeah.
This is what you see, the first thing you see when you come to America.
Yeah. Aşkım güzel mi tadı? Çok fena hıçkırık tuttu ya. Can you say hıçkırık?
It's good.
Okay. What I have right now is hıçkırık.
It's good.
Hıçkırık. Yeah, you're good. You like it? What's that? Is that hummus?
<laughs> No.
So sweet.
It's honey almond cream cheese.
First time I'm eating it. Havalimanı hakkında bayağı bir laf ettim ama bugün şanslı günümüzdeyiz aynı zamanda. Benim hatam, yanlışlıkla seatleri beraber almamışım. Yeni evli olduğum için alışık değilim, unuttum seatleri beraber almadığımı. O yüzden bize farklı koltuk vermişler. Sonrasında da buraya geldik. Biraz yalvar yakar işte balayındayız şu an falan filan. Kadın şey yaptı, başka birinin yerini o kişiye sormadan değiştirdi. O yüzden şanslıyız bugün. We're lucky. We're lucky. It's my mistake. My mom always do that. <laughs> Şu anda para bozuyoruz arkadaşlar. Ve rental car'ımıza doğru gideceğiz. Rental car burada görüyorsunuz. Bir tane SUV kiraladım. Dodge Journey. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Günlüğü arkadaşlar 4 dolara geldi. Şaka gibi ama günlüğü 4 dolar, bir yerden çakacaklar, öpecekler bizi ama nereden öpecekler bilmiyorum. Sigortadan öpebilirler. Bekliyoruz nereden öpecekler diye. Ama şu anda görüyorsunuz. Haftalığı 50 dolara bu arabayı tutmuş bulunmaktayım şu anda. Bakalım. Öptüler mi? Öptüler arkadaşlar. 398 dolara geldi toplamda. Amex'le ödediğim için belirli bir sigorta şeyi ödenmiş zaten otomatik olarak ama onun üzerine günlük 26 dolar daha sigorta ödemek zorunda kaldım. O da işte TLP diyorlarmış ona, bilmem ne bilmem ne. Yani 400 dolara geldi. Ama şöyle bakmak lazım. Almanya'da bir günlüğüne 500 euro veriyordum. O yüzden çok da kötü değil düşündüğünüzde. Biraz şey yaptı tabii. Şu anda sarstı.
Wow. It's our first 1 hour in Mexico.
Really welcome.
Yeah. <laughs>
Morning lights, new dawn, yeah, we ready for more. Breaking out newborns, driven by the allure. Facing life head on, blowing fresh at the door. No limits, all in it, yeah, we ready to soar.
Oh my God.
Every step that I take, every move that I make, anticipating, no more waiting, elevating the stakes.
Parfümünü alalım.
I'm full stride.
Arkadaşlar, Meksika'da benzin istasyonuna geldik. Gracias amigo. Yanlış kabloyu almışız. Gracias. Dediğim gibi kalitesi daha iyi arkadaşlar şeydekinden. Gracias. Amerika'dakinden. Ve büyük fark tabii, Türkiye'de siz alışıksınız ama ben alışık değilim. İnsanlar burada şey yapıyorlar. Benzininizi koymanıza, lastik şişirmede yardımcı oluyorlar. Türkiye'de de böyle olduğu gibi aynı.
I have no idea what we're about to walk into. Is this it? What?
Nice, right?
<gasps>
Yeah, that's us. The entire thing.
No way. No way. Are you serious?
Yes, I'm serious.
Oh my god.
I'm telling you, this is not the best one yet.
Oh my god. Just letting you guys know, he literally surprised me. I had no idea where we were going.
<laughs>
Oh my.
Coming here was a mess though. I wasn't expecting this much.
I don't want to leave. <gasps> What? Oh, all of this is ours?
Yeah, of course.
<gasps> I've never seen something so pretty.
I'll die if there's no AC.
Is this our bedroom?
Yeah.
Oh, no, no, wait.
Oh, this is our room. <laughs>
Oh my god, wait. Look at this bathroom.
Oh my God.
Oh my.
Wow.
Is this a shower?
Yeah.
That's a shower?
Yeah. So good.
How is that even possible?
Welcome to Tulum, my love. Look at these doors. Beautiful.
Bienvenido, Peru.
And here is our another balcony. We got one more floor. And our pool.
Wait. <gasps>
We have a pool.
I'm literally in shock. Thank you.
I love you. You know what we're gonna do now?
What?
We're gonna go eat the best acai bowl.
Oh. <laughs>
Arkadaşlar, acai yemeye geldik şu anda. Bayağı heyecanlı, güzel bir an. TikTok'tan buldum bu mekanı. Raw Love diye geçiyor Tulum'a. Gelirseniz çok güzel mekan. Online'da dedikleri kadar varmış gerçekten.
Bu meyveler o kadar organik ki arkadaşlar. Çok organik. Çok.